Sıcak renkli ormanın en neşeli sakinleri her akşam toplanır ve birlikte şarkı söylerdi. Kurbağalar vır vır, cırcır böcekleri cır cır, kuşlar cik cik yapar. Tüm sesler bir araya gelince inanılmaz bir orkestra kurulurdu. Bu orkestranın en büyük ve en güçlü üyesi Mavi Fil ailesinin yavrusu Boncuk'tu. Ama Boncuk, diğer filler gibi kocaman ve gürültülü bir hortuma sahip olmak yerine neredeyse bir kuş gibi incecik ve naif sesler çıkarabiliyordu. Bu onu biraz üzüyordu. Bir akşam orkestra şefi Baykuş Bilge yeni bir şarkı üzerinde çalışıyordu. Herkes coşkuyla kendi partisyonunu çalıp söylüyordu. Sıra Boncuk'a geldiğinde o minicik incecik sesiyle bir nota tutturdu. Ormandaki en gür sesli hayvan olan goril Gürbüz güldü. "Boncuk," dedi kocaman sesiyle, "senin sesin neredeyse duyulmuyor. Bir fil nasıl bu kadar küçük ses çıkarır? Biz filler gürleriz." Boncuk'un kalbi kırıldı. O akşam ormandan ayrılıp ıssız bir nehir kıyısına gitti. "Belki de Gürbüz haklı," diye düşündü hüzünle. "Ben yanlış bir filim." Tam o sırada nehrin sularında minik, üzgün bir ses duydu. Ağlayan bir kurbağa yavrusuydu. "Ne oldu küçük arkadaş?" diye sordu Boncuk, sesini olabildiğince yumuşatarak. "Kayboldum," dedi kurbağa hıçkırıklar içinde. "Ailemin sesini bir türlü duyamıyorum. Herkes o kadar gürültülü ki onların sesi bana ulaşmıyor." Boncuk bir an düşündü. Sonra o minicik, narin sesiyle kurbağa yavrularının çıkardığı vır vır sesini taklit etmeye başladı. Sesi o kadar hassas ve netti ki ormanın gürültüsüne karışmıyor, uzaklara kadar ulaşıyordu. Çok geçmeden kurbağa ailesi tam da Boncuk'un çıkardığı o ince sese doğru zıplaya zıplaya geldi. Minik yavrularına kavuştular. Ertesi akşam orkestra provasına dönen Boncuk'un artık yüreği rahattı. Baykuş Bilge ona "Haydi Boncuk, sen de bize katıl" dediğinde Boncuk gülümsedi. "Ben farklı bir sesim," dedi ve artık biliyorum ki her sesin bu orkestrada bir yeri var. Büyük sesler coşku katarken benim küçük sesim de kayıp bir yavruyu bulmasına yardım edebilir. Ve o akşam ormanın senfonisine Boncuk'un o berrak, incecik ve bir o kadar da güçlü sesi de eşlik etti. Artık herkes biliyordu ki bir sesin değeri büyüklüğünde değil, yüreğinden çıkıp başka bir yüreğe dokunabilmesindeydi. İyi geceler. Unutmayın, içinizdeki şarkıyı söylemekten asla vazgeçmeyin. Çünkü o şarkıyı duymayı bekleyen bir kalp mutlaka vardır.